Hesap mütabakatı, firmaların hesap bakiyelerinin uyumunu kontrol eden bir formdur. Karşılıklı olarak borç alacak bakiyesi teyit edilir. Son modülden dönem sonu işlemlerinden hesap mütabakatına giriş yapabilirsiniz. Artı ekle ile hesap mütabakatı tarihi belirterek ilgili hesapları listeleyebilirsiniz. Buradan mütabakat tarihini, şubesini seçip bakiyelerini hesapla diyorum. Bakiyelerini hesapla dedikten sonra bütün hesaplar hepsi alanında listeleniyor. Burada 320'ler de listeleniyor, 120'ler de bu alanda listeleniyor. Sistemden e-mail ile gönderebilirsiniz veya çıktı da alabilirsiniz. Önce e-mail ile nasıl gönderilir onu göstereceğim size. İlgili hesapları bu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra seçilenlere e-mail ile gönder diyorum. E-mail ile gönderdikten sonra karşı tarafa kabul ediyorum veya reddediyorum. Reddediyorsa açıklama yazacağı bir alan geliyor. Kişi kabul ettikten sonra onaylanan sekmesinde bu cari yer alıyor. Eğer reddetmişse reddedilen de, hiç cevap verilmediyse cevaplanmayan maillerde yer alıyor. Ve aynı şekilde karşı durumu da hesabın karşısındaki durumlarda da bu durum bilgilerini görebiliyorsunuz. Onaylanan, reddedilen, cevap verilmediyse bu şekilde görebiliyorsunuz. Çıktı almak isterseniz yazdırın hemen yanındaki ok işaretinden hesap mütabakatının çıktısını alabilirsiniz.